Sığırlarda embriyo transferi nedir? Ne değildir? Önemli midir? Bu konularla ilgili genel konuşalım diye bugün düşündük arkadaşlar. İlk önce embriyo transferi nedir diye bakacak olursak, embriyo transferi uygun teknik ve yöntemlerle donör hayvanlardan, yani verici hayvanlardan alınan embriyonun yine uygun teknik ve yöntemlerle taşıyıcı hayvanlara, onların uterusuna nakledilmesi olarak tanımlanır. Kabaca donörden embriyoyu alıp taşıyıcı hayvana naklediyoruz. <clears throat> Öyle söyleyelim. Burada en önemli kritik şey, normalde biliyorsunuz bir yavruda genetik materyalin yarısı anneden yarısı babadan gelmekte. Embriyo transferinde biz burada embriyonun bütün genetik materyali kendi verici annesi ve babası olduğu için taşıyıcı hayvan burada sadece ev sahibi konumundadır ve herhangi bir genetik katkısı bu yavruya yoktur. <clears throat> Bazı konuları yeni görmüş ya da daha görmemiş olabilirsiniz diye kabaca başlangıçta sığırlarda östrüs siklusuyla ilgili bir bilgi vereyim istiyorum. Biliyorsunuz ineklerde, düvelerde östrüs siklusu 21 gündür. Yani ortalama 21 gün diyelim. Yani 21 günde bir inekler ve düveler kızgınlık gösterirler ve bu 21 günün sonunda genellikle bir oosit ovule olur. Gördüğünüz gibi yaklaşık 21 günlük bir östrüs siklusu ve bunun sonunda bir oosit ovule olarak eğer tohumlanmışsa gebeliğe doğru gider. <clears throat> Burada tabii bu oosit oluşmadan önce ovaryumlarda, herhangi bir sığırın ovaryumunda primordial folliküller vardır. Bunlar doğumdan itibaren sabit sayıdadırlar ve bu seksüel siklus dönemi içerisinde gelişmeye başlarlar hormonal etkiyle. <clears throat> Bunların bir kısmı seçilerek sekonder folliküller oluşturur. Daha sonra tekrar seçilerek tersiyer folliküller meydana gelir. Ve en sonunda da bir tane, genellikle bir tane oosit seçilerek graf follikülü oluşur ve bu graf follikülünden de oosit ovule olur. <clears throat> Evet, ovaryumda kabaca bakarsak primer folliküller, gelişim aşaması, farklı gelişim aşamalarında, sekonder folliküller, tersiyer ve graf follikülleri şöyle görebiliriz, follikülü şöyle görebiliriz.
Bizim yaptığımız ne embriyo transferinde onu kabaca anlatmak gerekirse, şurada ovaryumdan az önce anlattığımız 21 günde bir kızgınlıktan hemen sonra oosit ovule oluyor, görüyoruz. Oosit ovule olduktan sonra infundibulum tarafından bu oosit yakalanıyor. Bu sekonder oosit formunda. Yani birinci polar cisimcik sığırlarda mevcut ovulasyonda, öyle söyleyeyim. <clears throat> Daha sonra bu ovidük boyunca göçüne devam ediyor. Ve sperma da uterus tarafından eğer tohumlanmışsa geliyor ve ampulla isthmus bölgesinde bunlar karşılaşıyorlar ve fertilizasyon şekilleniyor. Fertilizasyondan hemen sonra ise bu ikinci polar body atılıyor, kutup cisimciği. Ve daha sonra da fertilizasyonun devamında da 2 hücreli, 4 hücreli, 8, 16 hücreli şeklinde embriyo oluşmaya devam ediyor ve başlıyor. Böylelikle aşağı yukarı arkadaşlar 2-3 gün içerisinde uterusa ya da 3-4 gün içerisinde uterusa geliyor embriyo. Ve bundan sonra uterusta gelişmeye devam ediyor. Biz nerede devreye giriyoruz? Biz arkadaşlar aşağı yukarı 6. 7. günlerde ya da 6-8. günlerde diyelim, ortalama 7. günde yaklaşık morula, blastula, morula ve blastosit aşamasına gelmiş embriyoları ortalama 7. günde donör inekten uterusundan yıkayarak alıyoruz. Aldıktan sonra da bu embriyoları değerlendiriyoruz. <clears throat> Şöyle bakarsak şu ovule olan oosit, birinci polar cisimci şuradaki kutup cisimciği. Fertilizasyondan sonra şurada birinde ve ikincisini gördüğümüz iki tane kutup cisimciği bu fertilizasyondan sonra. Daha sonra yaklaşık 5, 6, 7. hatta 8. günler arasında olabilir bütün bu embriyoluk gelişim evreleri. Morula, erken blastosist, blastosist aşamalarında farklı embriyolar. Daha sonra şurada şunu görebiliriz. Genişlemiş blastosist, aşağı yukarı bu 7. 8. günlerde olabilir. Ve daha sonra da zona pellucida'dan çıkan, hatch olan, şu anda hatch olmak üzere olan bir tanesini görüyoruz burada. Zona pellucida'dan çıkmak üzere. Şurada çıkmış bir halde. Şurada zonası görülüyor. Şu kenarda olması, pardon şu kenarda zonasını görebiliyoruz. Biz işte aşağı yukarı arkadaşlar 6, 7, 8. günlerde şu aşamalarda, hatta bu değil, pek değil, şu aşamalarda morula ve blastosit aşamalarında embriyoları topluyoruz arkadaşlar ve değerlendiriyoruz. Kabaca aşamalarını söylersek, burada en önemli aşamalar neler diye düşünürsek vericiler seçiliyor arkadaşlar. Donör hayvan seçiliyor. Çok önemli bir aşaması. Bu sağlıklı, her yönden sağlıklı ama özellikle reprodüktif açıdan çok daha önemli. Hayvanlar seçilmeli.
Bunların bir sürü <clears throat> ayrıntıları var ama bunlara girmek istemiyorum. Bugün sadece böyle genel bir konuşalım diye düşünüyorum. Daha sonra seçimden sonra süperovülasyonu uyarıyoruz. Farklı hormonlar kullanarak az önce söylediğim gibi 21 günde bir kez olan bu ovülasyonu biz çok daha fazla 5, 8, 10 bazen 20 daha fazla ovülasyon şekillendirmeye çalışıyoruz donör inekte. Daha sonra 7. günde yani 0. gün tohumu östrüs kabul edersek bundan 7 gün sonra embriyoları, 7 günlük yaştaki embriyoları yıkayarak uterusu alıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Aldıktan sonra bu embriyoları değerlendiriyoruz. Uygun olanlarını kısa sürede 1-2 saat içerisinde naklediyoruz. Ya da daha uzun süre saklamak istiyorsak gerekirse donduruyoruz arkadaşlar. Ve daha sonrasında kullanabiliyoruz. Şöyle bakarsak, evet, şurada süperovülasyon oluşturuluyor arkadaşlar. Farklı hormonlar kullanılarak. Daha sonra bunlar ovüle oluyor, ovülasyon gerçekleşiyor. Daha sonra fertilizasyon diyebiliriz. Burada bir yıkama, uterus yıkamasının şematizasyonunu görüyoruz. Uterus yıkama sıvısı diyelim. Uterusa veriliyor ve geriye alınarak buradan toplanıyor. Ve toplandıktan sonra da mikroskop altında, stereo mikroskop altında değerlendiriyoruz. Değerlendirdikten sonra da uygun taşıyıcılara bunları transfer ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra da 28-30. günlerde veya daha sonrasında da gebelik muayenelerini yapabiliyoruz. En sonunda biz birçok yavru elde etme şansımız <clears throat> olabiliyor. Yine burada vericinin seçimini, süperovülasyon, kızgınlık ve tohumlama ve devamında uterus yıkamasını görüyoruz. Bununla birlikte aynı senkronize bir şekilde taşıyıcıları da yine aynı kızgınlık zamanına denk getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani verici inekle taşıyıcı inekler aynı gün kızgınlık göstermeleri gerekiyor ki biz 7. günlük yaşta embriyoyu verdiğimizde taşıyıcının uterus ortamı da yine 7. günlük yaşta olsun. Yani östrüs yaşında olsun. Bu söylediklerimizi şöyle kabaca bir şey yaparsak, görsel olarak bakarsak arkadaşlar, bu daha önce bizim yaptığımız bazı çalışmalardan derlediğimiz görüntüler. <clears throat> Tohumluyoruz. Yani süperovülasyon gerçekleşmiş, kızgınlık oluşmuş ve biz bu hayvanları tohumluyoruz. Sonrasında uterus yıkaması evresine geliyoruz. Tohumlamadan 7 gün sonra. <clears throat> Ovaryumları kontrol ediyoruz. Gerçekten süperovülasyona cevap almış mıyız diye. Kaç tane follikül gelişmiş ya da daha sonra korpus luteum gelişmiş diye. Şu Foley kateteri arkadaşlar. Uterusa bunu sabitliyoruz ki içerisinde sıvı verip geri alabilirim uterusun diye.
<clears throat> Evet. Şöyle bir düzenek var. Yukarıda uterus yıkama sıvısını astığımız, şuradan durduralım. Uterus yıkama sıvısı diyelim. Bunu asıyoruz arkadaşlar. Buradan uterusa veriyoruz. Daha sonra geriye alıp geriye kazanıyoruz rektal manipülasyonlarla bu sıvıyı. Daha sonra uterus içerisine antibiyotik uygulamaları yapıyoruz. Bazı detay uygulamaları geçebiliriz. Şu işte yıkantı. Yani uterus yıkantımız bu. Burada hem sıvı hem embriyolar dipte ve bazı uterus epitel hücreleri olabiliyor. Daha sonra bunu filtreliyoruz arkadaşlar. Ve stereomikroskop altında embriyoları bu yıkantı içerisinden buluyoruz. Evet, burada mikroskop altındaki embriyoyu yine görüyoruz. Evet. Daha sonra taşıyıcılar yine hazırlanıyor. Burada da taşıyıcıyı aynı güne kızgınlığını ayarladığımız taşıyıcıyı aldığımız embriyoyla tohumluyoruz. Tohumlama diyelim de embriyoyu naklediyoruz. Evet. Daha sonra da oluşan gebeliği kontrol ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bu da oluşmuş bir gebelik. Evet. Şu fetüs. Yaklaşık 30-35 günlerde bir fetüs. Evet. Yani burada daha böyle vericiyi ve taşıyıcıyı şematize edersek uygulanan bazı hormonal hormonlar görülebiliyor. Burada kızgınlıklarının aynı şekilde, aynı güne denk gelecek şekilde farklı hormon uygulamalarıyla taşıyıcıyı ve vericiyi ayarlıyoruz, senkronize ediyoruz ve 7 gün sonra, kızgınlıktan 7 gün sonra topladığımız embriyoları kızgınlığından 7 gün sonraki yaşındaki taşıyıcıya yine transfer ediyoruz. Şimdi <clears throat> ilk başarılı embriyo transferlerine gelirsek arkadaşlar, aşağı yukarı 1800'lü yılların sonlarından itibaren embriyo transferi farklı türlerde yapılmaya başlanmış. Ama işte sığırlarda nasıl diye bakarsak 1951'de gerçekleştirilmiş ilk başarılı embriyo transferi dünyada, öyle söyleyelim. <clears throat> Burada sığır embriyo transferini yine baz alacak olursak, öncesinde farklı yöntemler denenmiş, şirurjikal metotlar gibi. Fakat serviksten non-surgical metot arkadaşlar, yani cerrahi olmayan metot en son popüler ve en uygun metod olarak artık şu anda kullanılıyor. Öyle söyleyeyim. Uzun yıllardır kullanılıyor. Ülkemizde ne durum ne diye bakarsak 1986'da yapılan çalışmalar var arkadaşlar, 86-89 yıllarında. Daha sonra yine 2000'li yıllarda var bazı çalışmalar. Şimdi burada tabii ülkemizde maalesef bazı üniversitelerde yapılıyor. Hali hazırda da yapılan çalışmalar var. Ya da Tarım Orman Bakanlığı'nda bazı araştırma enstitülerinde, işte Bağdat Uluslararası Tarım Araştırma Enstitüsü gibi, Lalahan gibi, Adana'da Doğu Akdeniz gibi araştırma enstitülerinde de yapıldığı ya da yapılıyor. Fakat bu tarz çalışmalar maalesef ülkemizde sahada çok yaygın bir şekilde uygulama alanı henüz bulabilmiş değil. <clears throat> Şimdi bu avantaj dezavantajlarını şöyle kabaca bakarsak arkadaşlar, hayvan ıslahı normalde biliyorsunuz aslında kolay bir iş değildir. Çok uzun yıllar alır. Fakat embriyo transferi en hızlı yoludur ırk ıslahının. Sonuçta doğan yavru %100 sizin istediğiniz yavrudur. Yani hangi anne hangi babayı istiyorsanız siz taşıyıcının buna bir herhangi genetik katkısı olmadığı için doğan yavru sizin istediğiniz genetik materyaldir. Normalde bir inekten çok değerli bir ineğiniz varsa yılda bir yavru alabilirsiniz. Kimi zaman bu yılda bir de olmaz, 400 günü de bire falan çıkar. Ama embriyo transferi yoluyla 20-30 hatta bazı hayvanlarda çok daha fazla süperovülasyon yanıtı yüksek olan hayvanlarda çok çok daha fazla yavru da alınabilir. Bazı ekstremite rahatsızlığı olan ya da bazı infertilite durumlarında embriyo transferiyle, embriyo yoluyla yavru almak mümkün. Embriyolar dondurulabilir ve yıllarca saklanabilir. Böyle bir avantajı var. Gen kaynakları bu söylediğim yolla da muhafaza edilebiliyor aynı zamanda. Ve hastalık bulaşma riski olarak düşünürsek canlı hayvan materyalinde hastalık bulaşma riski çok fazla olabiliyor biliyorsunuz. Ama embriyolar, embriyo manipülasyonları, bunların detaylarını belki şey yapmak gerekebilir ama ileride konuşulabilir. Embriyo manipülasyonları sayesinde embriyo ile hastalık bulaşma riski çok çok daha düşük. Öyle söyleyeyim. Hatta dünyada birçok hastalıkta embriyo ile bulaşma riski neredeyse yok kabul edilir. Bazı riskli hastalıklar düşünülebiliyor bu konuda. Genel anlamda canlıdan çok daha az. Biliyorsunuz bir yerden bir yere hayvan naklettiğimizde ya da yavru naklettiğimizde bunun maternal antikor açısından ya da kendi antikorlar açısından Çevre uyumu ile ilgili sıkıntı olabiliyor. Fakat embriyo naklettiğimizde embriyo taşıyıcı hayvanın tamamen maternal antikorlarına sahip oluyor. Böyle bir avantajı var. Nakil olarak düşünürsek bir azot tankına yüzlerce, binlerce embriyo nakledilebilir. Böylelikle canlı hayvan naklinden çok daha kolay olabiliyor. Bazı yerlerde, bazı dönemlerde ya da bazı ülkelerden canlı hayvan ithali yasak olabiliyor. Bazı hastalıklardan da kaynaklanabiliyor bu arkadaşlar. Bu tarz durumlarda bazen embriyo getirmek mümkün olabiliyor. <clears throat> Yine cinsiyet tayini mümkün olabiliyor. Bu biraz daha ileri bir teknoloji ama sonuçta bu da mümkün ve cinsiyet tayini ile doğacak yavrunun erkek ya da dişi olması sağlanabiliyor. Ve yine bazı mikrocerrahi yöntemleriyle embriyolar bölünerek bir embriyodan daha fazla sayıda yavru elde edilebiliyor. <clears throat> Dezavantajları var mı derseniz, evet, bazı dezavantajları olabilir. Örneğin daha kompleks bir metot, öyle söyleyelim. Bu konuyla ilgili yetişmiş elemana ihtiyacı var bu konuyu gerçekleştirebilmek için. Mesela biz kabaca şöyle söyleriz. Embriyo transferi yapacak teknik eleman, veteriner hekim ya da teknisyen neyse, öncesinde en az bir 2000 suni tohumlama yapmış olmalı diye kabul edilir. Öyle söyleyeyim. Yani 2000 kadar bir suni tohumlama yapsın ki ondan sonra embriyo transferi yapabilsin ya da o aşamaya geçebilsin diye söylenir. Yine bu tarz embriyo transferi yapılan, kazanılan ya da transfer edilen sürülerin idaresinin daha profesyonel yapılabilmesi gerekiyor. Bu konuda bizim de başımıza gelen durumlar oldu, öyle söyleyeyim. Yani bazı yerlere gittiğimizde embriyo transferi çalışmak için sürü idaresinden kaynaklanan çok böyle çok kötü embriyo cevapları aldık, öyle söyleyeyim. <clears throat> Gebelik oranına gelirsek suni tohumlamayla tabii karşılaştırılınca biraz daha düşük kalabilir. Örneğin taze embriyo transferinde %50-60'larda seyredebiliyor. Bana kalırsa %40'ı da geçsek başarı sayılabilir, öyle söyleyeyim. Ama dondurulmuş çözdürülmüş embriyo biraz daha düşüyor. %40-50'ler arası başarılı sayılır. <clears throat> Ve embriyo transferi nispeten pahalı bir teknik diye söylenir. Tabii bu ne istediğinize ne beklediğinize bağlı. Pahalı gibi görülebilir. Bir embriyo yurt dışından alınmak istendiğinde 300 bin, 300 ile 1000 dolar ortalama bir embriyo diyelim sayılır. Ama taze olarak üretilirse bu 100-150 dolarlara, 200-300 dolarlara kadar düşebilir. Öyle söyleyeyim. Tabii bunun sonucunda elde ettiğiniz genetik materyal, genetik kapasitesi yüksek hayvanın öneminden dolayı bu maliyet aslında ihmal edilir bana kalırsa. Zaten dünyada bunu ihmal ediyor. Birazdan göreceğiz bu konuyu.
<clears throat> Şimdi embriyo transferi ne kadar kullanılıyor? Şöyle bakarsak arkadaşlar, mesela embriyo transferinden elde edilmiş bir boğa. Bu Türkiye'de elde edilmiş. Bakarsanız bunun babası embriyo transferinden elde edilmiş. Onun işte yok dedesi embriyo transferinden elde edilmiş. Annesinin babası embriyo transferinden elde edilmiş. Hepsi embriyo transferinden elde edilmiş. Öyle söyleyeyim. Şu yine Acar, dikkat ederseniz TR42, bu Konya'da bizim ürettiğimiz bir boğaydı. Lalahan bunu kullanıyor. Kullandı yani. Şu anda yaşıyor mu bilmiyorum. Yaşamıyor. Yani. <clears throat> Bunun da mesela babası embriyo transferinden, yok dedesi embriyo transferinden falan, öyle söyleyeyim. Yani bütün soy ağacı hep embriyo transferiyle elde edilmiş. <clears throat> Mesela şu boğa arkadaşlar, bunun sperm üretiminde kullanılan bir boğa. Bir payeti, sperm son tohumlamada kullanılacak bir payeti 15.000 dolara satılıyor. 15.000 dolar bir kere tohumluyorsunuz. Gebe kalıp kalmayacağı da belli değil. Öyle söyleyeyim. Ama bu işte genetik potansiyelinden dolayı bu parayı <clears throat> bu boğanın spermasına veriyorlar. Yine şu boğa karşıdan böyle çok bir şeye <laughs> benzetememiş olabiliriz ama tabii ki genetik kapasitesi çok yüksek bir boğa. Arkadaşlar bu açık arttırmada 2019 yılında 1,5 milyon dolara satılan bir boğa. Yani çok büyük paralar tabii bunlar. Bunu tabii muhtemelen alacak vatandaş, spermasını üretecek, satacak falan. 2018'de bu aynı açık arttırmada en yüksek fiyat 800 bin dolarmış. Fakat 2019'da mesela 1,5 milyon dolar olmuş yine. <clears throat> Dünyanın en kaliteli kabul edilen boğaları üzerinde veya boğalarını düşündüğümüz zaman arkadaşlar bu top 100 boğa listeleri vardır. Her yıl yayınlanır. Hatta her ay yayınlanır, öyle söyleyeyim. Mesela bunlar için bu yayınlardan önemlisinden bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Holstein Birliği'nin yayınladığı. Arkadaşlar burada örneğin boğaların işte ilk 78'i diyelim. Yani en üst seviyedekinden aşağıya doğru sıralanıyor o ayki boğalar. En kalitelileri diyelim. Şuradaki ET bunun embriyo transferinden elde edildiğini gösteriyor arkadaşlar. Bütün bu boğalar içerisinde embriyo transferinden elde edilmeyen sadece şu var arkadaşlar, 29. Şu var, şu 48. sıradaki ve bir tek 63. var. Diğer hepsi embriyo transferi yoluyla elde edilmiş arkadaşlar. Embriyo transferi yoluyla. Yani embriyo transferi bu kadar tabii şey bir teknik. Yine bu da Ulusal Hayvan Yetiştiricileri Birliği diyelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin. Bunun da bir top listesi var. Bu da Nisan 2021'de yayınlanan bir liste. İlk 100. Yani dünyadaki en iyi 100 boğayı listelediğinde arkadaşlar şurada da yine ET görüyoruz. Embriyo transferi edilmiş. Burada birkaç tanesi hariç, işte 5 tane ben buradan bulabildim. 5 tanesi hariç bu 100 boğanın hepsi embriyo transferinden elde edilmiş. <clears throat> Avrupa'da görüyorsunuz sığırlarda embriyo transferi yapan ekipler. Bu 2012 yılında Danimarka'da, Fransa'da, Almanya'da var. Türkiye'de maalesef böyle bir ekibimiz burada görünmüyor ya da veri bile verememişiz, öyle söyleyeyim. <clears throat> Yine süperovülasyon uygulanan sığır sayıları, elde edilen sayılar işte Fransa, Almanya ileride görüyorsunuz, İtalya, Hollanda var. Yine transfer ettikleri sayılar bunların yılda <clears throat> transfer ettikleri embriyo sayıları. Şu da bir yıkamada bir hayvandan elde edilen transfer edilebilir embriyo sayısı 5.8, yani aşağı yukarı 6. Bir yıkamada 6 tane embriyo, transfer edilebilir embriyo alıyorlar arkadaşlar. Aşağı yukarı bazı senkronizasyon yöntemleri kullanılırsa da neredeyse ayda bir de bir donörü süperovülasyona da, yani 2 ayda bir, bir ayda bir belki süperovülasyona da tabi tutabilirsiniz. Burada da yine bazı yine sayılar Fransa, Almanya, Hollanda önde diyelim. <clears throat> Buraları biraz daha geçelim. Ben mesela Almanya'da arkadaşlar embriyo transferi sayıları şurada bu 2006'ya kadar gelmiş ama yani 90'lı yıllara kadar tabii çok yoğun yapılmış. Daha sonra biraz düşmüş gibi görünüyor ama bu arkadaşlar ileriki şeylerde gelecek tablolarda bu 2000'lerden 2010'lardan sonra yine tekrar artmış bir vaziyette. Mesela Almanya'da ineklerde süt verimi nasıl artmış böyle baktığımızda. Şurada görüyorsunuz 50'lerde 2500 kilogramken 80'lerde 4500'lerde şurada sıçrıyor arkadaşlar. 90'larda görüyorsunuz. Sıçrıyor. Şu anda 7000'lerde falan. Yani 305 güne göre düzeltilmiştir bu büyük ihtimalle. Bir laktasyondaki süt verimi ortalama. Dünyada arkadaşlar <clears throat> International Embryo Technology Society diye bir kurum var. Bu kurum dünyada otorite kabul ediliyor. Yani embriyo transferi konusunda dünyadaki bütün verileri topluyor ve yönlendirmeleri yapan kurum, öyle söyleyelim. Bu kurum örneğin 2019'da bu kuruma veri sağlayan ülkeler sarıyla gösterilmiş. Görüyorsunuz. Bunlar veri sağlamış. Biz birçok diğer bazı işte ülkeler gibi, dünya ülkeleri gibi biz veri sağlayamamışız. Verimiz bile yok. Hiç yok mu embriyo transferi? Var mutlaka. Az da olsa var ama biz veri bile sağlayabilmiş değiliz. <clears throat> Evet, burada yine in vivo elde edilen embriyo sayıları görülüyor arkadaşlar toplamda buradaki kıtalara göre ve transfer edilebilen embriyo üretimi görülüyor. 387 bin olarak.
<clears throat> Ve burada da transfer edilen sayısı arkadaşlar. Farklı farklı kıtalarda yine 319.000 embriyo 2019 yılında transfer edilmiş. In vivo, in vitro. Bu bütün bahsettiğimiz in vivo, yani taze embriyo transferi diyelim ya da taze direkt hayvandan, verici hayvandan elde edilmiş embriyo diyelim in vivo'ya. In vitro'da laboratuvarda üretilen oositi ve spermayı laboratuvarda oluşturduğumuz haliyle üretilen embriyoları düşünürsek arkadaşlar, in vivo, yani az önce anlattığımız konudaki embriyo sayıları, embriyo üretim sayıları görüyorsunuz biraz azalmaya başlıyor artık. Laboratuvarda üretilen embriyo sayıları çok daha artıyor. Son yıllarda böyle bir artış var. Artık hatta geçmiş durumda. Şu anda belki de iki katı falan. Yani dünya artık bizim bu anlattığımız kısmı da geçmiş ve bir sonraki aşamaya daha kompleks bir uygulamayı da artık gerçekleştiriyor. Şu yine görüyoruz toplamda ve kıtalara göre bir azalma var. Burada da laboratuvarda üretilen embriyo diye düşünürsek o tabii artmaya başladı. Son yıllarda iyice artmış. Burada son bu 2019-18 yılları olduğu için bunu şey yaptım. Yani son yıllardaki durum nedir ülkeler bazında diye bakarsak. Arkadaşlar yine görüyorsunuz Fransa, Almanya, Hollanda, Rusya burada son 7-8 yıldır, öyle söyleyeyim ya da 8-10 yıldır Rusya bu sıralamaya giriyor. Önceden yoktu. Onlar da bizim gibi sıfırdı ama şimdi giriyorlar. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada var. Burada da Brezilya ve Arjantin var arkadaşlar. Brezilya özellikle çok gerçekten bu konuda yine çalışıyor. Burada da transfer edilen sayılar, az önceki üretilen değil, transfer edilenler de benzer ülkeler görüyorsunuz. In vitro olarak, yani laboratuvarda üretilenlere düşünürsek, laboratuvarda üretilen embriyo sayıları da yine Hollanda, Rusya görüyorsunuz burada. Almanya burada biraz daha az gibi görünüyor ama Meksika, Amerika Birleşik Devletleri çok fazla. Brezilya çok fazla burada. Brezilya bu konuda çok çok çalışıyor. Arjantin var. Uruguay, Venezuela bile gelişmemiş sayılabileceğimiz bazı ülkeler bile bizden çok daha bu konuda ileri diyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada da bazı bir yıkamada bunların her bir fotoğraf bir yıkamada elde edilen embriyolar. Yani şu mesela bir yıkamada elde edilen bir işte embriyo grubu, öyle söyleyeyim. Şu bir yıkamada, bu da tek bir yıkamada elde edilmiş.
Bunlar da genellikle güzel bazıları, evet bazıları daha kötü olanlar var ama neyse onların detayına girmeyelim. Şu mesela bir genişlemeye doğru olan bir blastosist. Şu erken blastosist. Evet, şu blastosist yine. Şu evet blastosist. Morula bakıyorum. Şu evet morula. Şu mesela kalitesi o kadar güzel değil. Şu morula, güzel morula. Evet. Evet, teşekkür ederim ben bu arada dinlediğiniz için. Bunu geçelim. Evet, teşekkür ederim.